Devamları.
Çok güzel. Devam edelim mi biraz daha?
Kitap okurum, içinde sen varsın. Şarkı dinlerim, içinde sen. Oturdum ekmeğimi yerim, karşımda sen oturursun. Çalışırım, karşımda sen. Sanki her yerde hazırım ve nazırımsın. Konuşamayız seninle, duyamayız sesini birbirimizin. Sen benim 8 yıldır dul karımsın. İlk göz göze geldiğimiz günkü elbiseni çıkar sandıktan. Giyin, kuşan, benze bahar ağaçlarına. Hapiste mektup içinde yolladığım karanfili tak saçlarına. Kaldır öpülesi çizgilerle kırışık beyaz geniş alnını. Böyle bir günde yılgın ve kederli değil. Ne münasebet, böyle bir günde bir isyan bayrağı gibi güzel olmalı Nazım Hikmet'in kadını. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Yorulmuşundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum ne gümüş leğenim var. Susamışındır buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışındır beyaz ketenli örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin. Ayağını bastın odama, 40 yıllık beton, çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim, hoş geldin.